Barıştırmışsınız. Çok güzel, sosyal medyadan gördük.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Filme uğurlu gelsin.
İnşallah. Kolpaçino galasındayız. Siz de filmde varsınız zaten. Tam Şampiyonlar Ligi bir film oldu. Dedi Polat Yağcı.
Yani böyle bir kadroyu parayla bir araya getirmek mümkün değil. Bu biraz da dost işi oldu. Başta Şafak olmak üzere bizim çok değerli dostumuz. Ee, onun için bir araya geldik. Ee, gördüğünüz gibi belki filmde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hep kumar sahnelerinde var. İbrahim, e, Serdar, Cengiz Kurtoğlu. Ben onların dışında doktor rolündeyim. Onların psikoloğuyum. Onları kumardan kurtarmaya çalışıyorum.
Kurtarabiliyor musunuz?
<laughs> Sen önce doktora sor.
Film ilacı olsun.
Sen önce doktora bir sor bakalım. O yüzden çok değişik bir film oldu. Zaten insanların, sinema severlerin beklediği bir film Kolpaçino serisi. Ee, yaklaşık yedi yıl aradan sonra sanıyorum dördüncüsü gerçekleşiyor.
Evet.
Önemli olan bundan sonra seyircilerin vereceği karar.
Harika.
Mutlu edebildiysek, onlara beğeneceği bir iş yaptıysak ne mutlu bize.
Evet, Gülseren Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. İnşallah yani hayırlı olur, güzel şeyleri olur. Zaten hepimizin bildiği Kolpaçino. Tebrik ederim onları da. Geldik istemeye.
İlk kez bir galaya geliyor.
Evet. İlk kez.
Bundan önceki galası e, Brad Pitt'in galasıydı. Hollywood'da. Ondan sonra Türkiye'de ilk galası.
Evet, Mehmet Ali Erbil'i nasıl tanımlarsınız Gülseren Hanım?
Hiç bu filmin önüne falan geçmeyelim. Sonra bir şey yaparız.
Yok, ciddi. Mehmet
Ha, film için diyor.
Aynen.
film için Mehmet Ali Erbil oyunculuğu diyelim o zaman.
Filmde. Filmi gelmişti, sete geldi.
Ben hiç, ben hiç konuşmuyorum.
Sete gittiniz mi? Set ziyaretleri yapıldı galiba.
Bir kere gittik, evet.
Barışma adımı kimden geldi Mehmet Ali Bey?
Sete. Barışma adımı Şafak Sezer.
<laughs> Hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bir açayım. Abicim.